Merhaba arkadaşlar. Öncelikle selamünaleyküm. Biraz rahatsızım sakallardan, sesten dolayı e, tekrar tekrar özür dilerim. Az önce oyuna giriş yaptım. Bugün pazar bu arada. Saat kaç? Saati de bakalım. Hatta saati saatine de söyleyelim. biri beş geçiyor. Gündüz biri beş geçiyor. Bakın özel teklif gelmiş. Özel teklifte de diyor ki e, Gotik Koleksiyon <laughs> destesi. Abi bunun ismi çok tuhaf ya. Bunun ismine ben alışamadım bu arada. Bir de Gotik e, koleksiyon destesi on adet. Burada beş adet, sağdaki de on adet. Ben on adet olanı aldım. Bakalım neler çıkacak. Ben de merak ettim. Hani koleksiyon deyince e, tüm silahlara verecek büyük ihtimal. Müsaadenizle hemen açılışa geçmek istiyorum. Haydi bismillah. Bakalım hangi silahlara veriyor. A U G, M dört, Bora, A K. Ben bir silah komple veriyor sanıyordum. Her silah veriyormuş. Mehmetçik, Bora on iki. Abi battleroyale silahlarına çıksa benim için daha iyi olur. Özellikle desen. M altı D R V C olabilir de daha güzel şeyler bekliyorum. Şu andan ee, dört tanesi gitti. Desen ver Deagle. Yapma abi, güzel silahlara ver ya. Hani M P T'dir, F N F L. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar yani gerçekten çok e, gereksiz silahları çıktı. Şimdi bir Deagle var. İşlerinde bir de M altı D R V C. P doksan diyor. <laughs> Yok o artık. Ya M P T'ye ver, A U G'a ver, bir şey ver. Deagle zaten verdin ya az önce. Bir daha deneyelim. M P T'ye verdi. Güzel. Bir de e, Groza'ya verse güzel bir şey olur. Ya da Kar doksan sekize veya A W P'ye. Leon bile. Hadi sonuncu kasamız, sonuncu destemiz daha doğrusu. Groza'ya verdi. Hiç değilse bu ikisini kurtardık. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir özelleştirmek istiyorum sizin huzurunuzda. Groza'ya verdi. Groza'da siyah vardı zaten. Desen olarak şöyle silahlara bakalım. Mesela Deagle'a çıktı. Oy. <laughs> Abi dehşet bir desen bu arada beyler. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Avga da vermiş bu arada. Ben Avga'nın hiç farkında değilim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu silahlara çıktı. Lütfen aşağıda yorumlarda e, umduğunuzu buldunuz mu? Veya daha iyi olabilir mi? Yoksa mükemmel mi? Yorumları eğer e, yazarsanız mutlu oluruz. Selametle, Allah'a emanet olun.